Merhabalar. Yeni bir Hay Day gününden herkese selamlar. Bu gördüğünüz dekorasyonla e, açılışı yaptım. Bakalım sağa sola dönüyor mu? Şöyle de çevirebiliyoruz. Güzel, cici, minik bir e, dekorasyon ödülü. Çiftliğe ilk girdiğimizde videoyu seyretmemizi istiyor. O seyrettiğimiz videoda önümüzdeki ay Haziran ayı e, Hay Day'in doğum gününün olduğu ay ve bütün ay boyunca çeşitli etkinlikler olacak. Bu hediyeyi de o videonun altına daha fazla kısmını tıkladığınız zaman altta hediyenin linki var. Ona tıklayarak alıyorsunuz. Sizi tekrar buraya, çiftliğe yönlendiriyor ve e, kasanızla hediyeyi buluyorsunuz. Oldukça hoş bir e, karşılama oldu diyelim. E, birçok değişiklik de olacak. Yeni reçel makinesine yaban mersini ekim çalısı alabileceğiz. Bu çalıdan elde edeceğimiz yaban mersinleriyle reçel ve waffle yapabilecekmişiz. Waffle makinesi henüz bende yok. Dolayısıyla onu yapamayacağım ama reçel yapabileceğim. Demek ki çalı e, benim seviyemdekilere de gelmiş olacak. Belki daha ileriki bir seviyede açılacaktır o reçel, emin değilim. Şöyle bir bakalım. Evet, daha benim onun açılmasına çok var. Ben çalıyı alamayacağım demek ki. Birçok bir sürü şey olacak. Yine e, şuradaki tasarım etkinliği açılacak şurası. Burada bir tasarım yarışması yapılacak. Ona katılabileceğiz. Birçok şey var. Yani videoyu izlediğiniz zaman bunlardan haberdar olacaksınız. Videonun içerisinde videonun ana dili İngilizce, altyazı olarak Türkçe geçiyor her şey. Detaylı olarak oradan seyredebilirsiniz. Benim aklımda kalanlar bunlar. Yine panayırda olduğu gibi yukarıdan bir görevde olacak. Ee, güzel e, balon makinesi sanırım. Öyle bir makine gelecek. Onunla biriktirdiklerimiz, biriktirdiğimiz notalar galiba biriktireceğiz. O notalarla e, diğer etkinliklerde olduğu gibi yan tarafta çıkacak olan kitapçıktan istediğimiz hediyeleri seçip beğenip alabileceğiz. Evet, bugüne geldiğimizde ise e, ben dün biraz fazla yoğun bir gün geçirdim. Son bir görevim e, devam ediyor. Yatmadan önce gemi görevini aldım. Şimdi gönderdiğim gemiyle e, derbiyi bitirmiş olacağım. Önce gemiyi gönderelim. Sonlardayım zaten. Bakalım ona uygun nelerimiz var.
Şunları bir kapatalım. Var olanları. Reçel bir tane geliyor. İkisini yardıma açacağız. Gömlek bir tane var. Alelacele ancak bu kadar yapabildim akşam. O geliyor. Bunları yardım olarak isteyeceğiz. İnşallah bir an evvel yardım eden olur. Şuradan reklam yaratarak bunu bir başlatalım. Arkasından çarkı feleğimizi çevirelim. Bakalım bugün şansımız neyden yana. Bir adet bere aldık. Reklamı bakıyorum. İkinci çevirme hakkımı da aldım. Bu arada burada da e, şeyler artmış. Eskiden daha düşüktü galiba. Ben çok dikkat etmedim ona. Parayı öyle e, aklımda tutmuyorum. O yüzden emin değilim ama sanki burası yükselmiş gibi geldi. Etkinliklere bakalım. Bugünden itibaren üç kat Farm Pass puanı var. Onu dün zaten söylemiştik. Ve e, yem ve istakoz etkinliği demiş. Orada da üretimde ağları ve e, ıstakoz kapanlarını e, üretirken e, yüzde otuz daha hızlı bir üretim var. Onun dışında da büyük derbi devam ediyor. Şu biletlerimizi de toplayalım. yirmi bir olabildik ancak şuradaki reklamları unutmayın. Ben şimdi seyretmeyeceğim. Daha sonra seyredeceğim ama siz mutlaka seyredin. Yukarıdan da bakalım. Farm Pass yeniden başlayacak. Burada anahtarla alabileceğimiz, bunları zaten biliyoruz. Yeni bir şey yok. Şu ücretsiz ödülümüzü alalım. Evet, burayı da hallettik. Bir tek alttaki reklamlar kaldı. Şimdi gemi için evet yardım da gelmiş. Çok güzel. Teşekkür ederim. Kim yardım etti? Okumadım. Şuradan görebilirim. Bize son yardım eden kişileri buradan görebiliyoruz. Lawyer Nor yardım etmiş. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi şuradaki reçelimiz on beş dakika sonra olacak ve on beş dakika sonra gemiyi gönderebileceğim. Daha önceki şeyde onun burada kamyon şeyi gitti. Epey bir kamyon gönderdim. Paralarım da yukarıda gözüküyor. Biraz da elmaslarım oldu. İşte iki yüze, yedi yüze tamamlamaya çalışıyorum. Bakalım. Ağılın durumuna bir bakayım. yedi yüz otuz dokuz rahatlıkla her şeyi toplayabiliriz değil mi? Herhangi bir görev yok. Ben bazen boş bulunuyorum.
Arıları da alalım. İki tane de çorbamız vardı. Bu da yine bakın geceden bir çikolata ürettim. Bunları da aldık. Hayvanlarımı da besleyeyim. Aradan çıksın. Sütümüz yokmuş. İneklerimi de akşam böyle bırakmak durumunda kaldım. Aşırı derecede yorgundum. Devam edemedim. Yemlerin olmasını bekleyemedim yani. Sütümüz dolayısıyla yok. Daha sonra olacak. Şunları da uyandıralım. Evet, ben heyecanla bu yeni etkinliği bekliyorum. Bakalım o nasıl olacak. Böyle etkinlik olmayınca da çok durağan bir hale dönüyor. Toplayıp işte üretim yapıyoruz ve bekliyoruz. Onun dışında bir şey olmuyor. Bol bol domates ektim. Domatesim hayli azalmıştı. Şuraya hemen pamuğumu tekrar yerleştireyim. Buraya da havuç ekelim. Mısır ve buğday var. İki sıra şeker ve buraya buğday her an bitebilir. Buğdayımızı ekiyorum. Buradakileri de toplayalım. Şunları da toplayalım. Hmm. Tek bu bilezik. Bilezikmiş, evet. Bilezik üretebiliyormuşuz. İki adet bilezik koyduk. Bakalım bunlara göre. Şöyle.
Bunları da böyle yerleştirdikten sonra yemleri de bir toplayalım. Eksikleri tekrar dolduralım. İnek yemimiz yok. Ama fasulyemiz de bitti. Her şeyi topladık. Yeniden üretim yapacağız. Önce bir Greg'e gidelim. Ha, bu arada bu Haziran ayı içerisinde hangi gün başlayacak tam şey yapamayacağım. Greg'de de yedi gün boyunca çeşitli sepet içerisindeki hediyelerden olacak. Her gün Greg'i takip etmeyi, çiftliğine gelmeyi unutmayalım. O mutlaka bize uyarı olarak gelecektir. Buradaki sandığı arıyorum. Sandığı ararken de e, Greg'in çiftliğinde de bir takım dekorasyon fikirleri edinebilirsiniz. Neyse, bulamayacağım herhalde. Tam odaklanamıyorum. Bakalım üç dört. Burada rakam şeyler, e, altınlar çok çok artmadı bende. Evet, binin üzerinde de geliyor X P olarak. Ama hani çok müthiş bir artış da olmadı. Ama üç dört tane bin üzeri geliyor. Bu yüksek levellerde daha fazla olabilir. altı tane de yumurta gerekiyormuş. Ben de bu şekilde görünüyor. Bakalım başka bir şey yoktu. Bu dünden kalan bir türlü balları bir araya getirip bu beyefendinin isteğini karşılayamadım. Şimdi burayı bir toplayalım. Çok uzun süre bekledi. O arada başka trenler geldi, başkalarını ağırladık. Ama o <laughs> balları bir türlü ayarlayamadım. Taş blokta aldık. Hediye dükkanında boş. Şunu bir bakalım. Acaba şu çekiç bir kişi olmasa da iki kişi en azından alabilseydik daha iyiydi. Burada dediğim gibi ben bütün ziyaretçilere hizmet vermeyi tercih ediyorum. Hem eğlencesi bu. Çok ekstrem bir e, ürün istemiyor soğan elimde az olan, üretimi zor olan, e, bulamayacağım bir ürünse o zaman ya yardım açıyorum ya da yardım açma hakkımı doldurmuşsam gönderiyorum. Ama anca o zaman.
Bu da oyunun bir şeyi olsun diye. Mesela bu üç dondurma yok bende. Üçünü de üretmem zaman alacağı için ona yardım açalım. Bunu mesela toplayıp gelirim. Buradaki yine taş blok geldi. Hayvanları da uyandıralım. Bunları ihmal etmeyin. Her uyandırdığımızda X P ve böyle hediyeler gelebiliyor. Şimdi çıktım. Şuradan bakayım. Elma, böğürtlen. Ona yardım açtık. Şu balık ekmeği yapayım. Bunun ah, hediye dükkanına bakmamışız. Elma ve böğürtleni alalım. Elmamız da azalıyor. Buradaki ağaçları tüketmeye bakıyorum. Buraya bir daha bir düzgün bir şekilde yerleştireyim. Elma, böğürtlen ve balık ekmekti. Bunun için iki ekmeğimiz var. Balığımız da varsa yokmuş, avlanacağız. Bunlar tamam. Dondurma o şekilde. Devam edelim. Burada yardım açtık. Bu da gelecek. Evet, diğerleri bekleyecek biraz daha. Şimdi balık için göle doğru yola çıkalım. Istakoz atamamıştım galiba. Tuzağım yoktu. Balıkları alalım. Hemen bir tane daha ağ atalım. Tuzaklarımızı da kuralım ki oltalarımı da tüketmişim bu arada. Epey bir oltam vardı. Bitmiş. Hemen bir üç dört tane de elimizle yakalayalım. Ben vadiyi bekliyorum. Vadi benim en sevdiğim bölümlerden biri. Her iki türlüsünü de seviyorum. Balık avlamaktan çok hoşlanmıyorum ama işte Balık ihtiyacı da oldukça fazla oluyor. Ağlarda uzun süreli. Bir tane daha alırsak. O renkli olanları da bir etkinliğe falan saklıyorum ki e, birkaç açılmamış balığım var. Onları açmak için. Evet, balıklarımızı da aldık. Geriye dönüyoruz. Hemen bir balık ekmek atalım. O bir yandan olsun. Hatta ona reklamını açayım ve reklama bakalım. Evet, elli dakika sonra balık ekmeğim hazır olacak. Şunu da kapatalım. Birkaç tane de kamyon gönderelim çıktığı kadar. Olmadığı kader diyelim. Biraz kazancımız olsun. Bunu silelim. Şunları da kısa olanlarını şurada bunu silelim. Şunu da silelim. Şu anda iki tane yok. Bunlar kısa vadeli. Biraz ekmek koyalım bu arada bari. Ekmek şeyini de değerlendirmiş oluruz. Böyle beklerken yani ta, e, çiftlikte bir takım işlerimiz varken ben şimdi buraya fasulye ektim mesela. Buraya da biraz sonra komple buğday ekerim. Buradan elde ettiklerimi de satışa çıkarıyorum. Ve bunlardan da bir şeyler kazanmış oluyorum. Burada ben uğraşırken onlar oluyorlar. Bugün herhangi bir etkinlik ya da işte derbide hayvanlarla ilgili bir görevim olmadığı için rutin işlerime geri dönmüş oldum ve günlük hayvanları topluyorum. Dediğim gibi dün akşam yetiştiremediğim için inek yemim yok ama bunları halledelim. Onu birazcık bekleyeceğim.
Tavuklar için var. Tavuklarımızı da alalım. Tavukları hatta bir kere daha toplarım. Fazlasını da dükkanda satışa sunabilirim. Hah, bir tane mi eksikti? Yok, yapamamıştım şey olmadığı için ama bu arada tavuk yemimiz olabilir. O gelene kadar. Yem değirmenlerini ben birer tane artırmıştım. Daha da artıracağım. Böylece bu, bu tür durumlarda rahat oluyor. Bir dakikamız kalmış. Gemiyi gönderelim ve derbinin durumuna bakalım. Videoda arılarla ilgili de bir şeyler söylemişti. Onu şimdi tam net olarak şey yapamıyorum. İşte dünya arılar şeyi gibi bir gerçek dünyada, gerçek hayatta o şeyin sonunda, etkinliğin sonucunda elde edilecek şeye göre yardımlar yapılacak. Güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Tek tek geldikçe de daha detaylı olarak anlatırım. Ben şimdi videoyu şöyle bir baktım. Kaba taslak aklımda kalanları söylemiş oluyorum. Zaten dediğim gibi çiftliğe girdiğiniz anda karşınıza çıkıyor. Oradan bakabilirsiniz. Ola ki çıkmadı, buradaki zarf işaretinin üstüne tıklayarak şurada izle yazan Blueberries izle yazan e, videoyu tıkladığınızda sizi direkt YouTube'daki o sayfaya götürecek. Oradan videonun tamamını izleyerek daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Videonun altındaki daha fazla izle kısmındaki kare kod okut kısmını tıkladığınızda da o link sizi tekrar çiftliğinize getirecek ve şu gördüğünüz bu hediyeyi alabileceksiniz. Evet, bir dakika aslında ne kadar uzun bir süre değil mi? Bir türlü şu bir dakika geçmedi. Evet, nihayet gemimizi gönderebiliriz. O arada bir de telefon geldi. Hadi bakalım, güle güle. Tekne görevi tamamlandı. on birinci olarak <laughs> tamamladık ve sanırım Şampiyonlar Ligi'nde bulunduğumuz süre bu kadardı. Ne bitti, bütün görevleri yaptım. Hepsi üç yüz yirmilik görev. Ama maalesef istediğim görevler gelmedi. Hep kasaba vesaire. Onların ne burada ne de diğer hesapta yapamıyorum. O yüzden hani mesela şu Mısır güzel, hoşuma giden görevlerden biri. Şimdi çıkmış. Daha önce bir kere çıktı. Yardım görevi, kamyon görevi ve maden görevlerini tercih ediyorum. Veyahut bunları bir akşam önceden hazırlayabilirsem. Hatta şu ikisini hazırlamıştım demin. Eğer başka görev bulamasaydım onları bugün sabaha toplayıp bitirecektim derbiyi. O yüzden yüksek levellerle yarışmamız mümkün değil. Benim yedi gözlük bir şeyim yok. Burada beş gözüm var henüz. Dolayısıyla iki tanesini sonradan üretmem ya da ağılı tamamen doldurup öyle uğraşmam gerekiyor. Burada bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Yani levelleri birbirine yakın olanların burada eşleştirilmesini gerektiğini düşünüyorum. Çok birbirinden uzak levellerdeki e, mahalleler birbirleriyle yarışıyorlar. Ama diyeceksiniz ki hani mahallelerde çeşitli leveller oluyor. Bilmiyorum. Yani bilmiyorum, o şekilde bakılabilir ama algoritması bunu ortaya çıkarabilir. Yani burada gösteriyor üyeler derbiye dahil olan üye iki yüz kırk üç level, iki yüz on bir level. Yani dahil olanların levelleri gözüktüğü için daha böyle birbirine yakın leveller olduğu zaman yarışma da daha keyifli olur. Ben mesela baştan biliyorum buna katıldığım zaman bu, bu lig, ligdeki e, derbiye bunu kaybedeceğim. Yani bu belli bir şey. Bu kadar kalabalığın içerisinde kazanmak mümkün değil. Şöyle bir on dörde bakalım. Bunlar kaç levelmiş acaba? Gerçi bunlar da yüksek levelliymiş ama hırslı değiller demek. Yok, ben de açıkçası hırslı falan değilim. Mevzu orada yer alabilmek. Orada yer aldık. Yeterli. Birinci olsam da fark etmez, olmasam da. Çünkü zaten hani ödülleri açısından bakacak olursak ödüllerde bunlar hani pek de bir şey yok. Ekstradan üç tane bant. Onun için kendimi o kadar yoramayacağım. Şimdi bunlar gideceği için yedek yapalım. Balığımız da az. Bir tane daha balık ekmek yapabiliriz. Yeterlidir. Bilmiyorum. Ben belki öyle düşünüyorum. Yanlış düşünüyorum. Krema vesaire almam lazım diğer hesaptan. İşte bu şekilde bugün de böyle şimdi üretime bir takım şeyler koyarak devam edeceğim. Daha size gösterebileceğim bir şey kalmadığı için videoyu burada noktalandırıyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.